Balım beni bekliyormuş. Gel. Balım gelmiş. Balım, balım, balım. Balım benim bu. <laughs> Gel bir şeyler verelim. Toksun biliyorum da. Olsun. <laughs> Minik ponçik çıktı ortaya. Kanki senden yapsın mı kahvaltı? İkisini ayrı ayrı koydu. <laughs> Hadi bakalım. Onlar da gelsin. Gel. Pis, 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 pis. Boncuk gel sen gel. Onlar bir yesin. Bu biraz korkutuyor onları. Boncuk tok zaten. Gel. Boncuk. Gel balım gel. Onlar bir yesin gel. Hadi gel. Yanıma, yanıma gel. Tamam neyse orada dur. Bak onlar gelemedi. Pis, pis, pis. Oradan iki tane daha geliyor. Pis, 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 pis. Hadi. Boncuk o iki kediyi kovaladı ya. Çok üzüldüm. O zaman ne yapmak lazım? Boncuğa tek veriyor zaten de. Neyse bir çaresine bakacağız. Nasıl ineceksin oradan? Mama döktüm, hadi gel. Ne geziyorsun orada sen? Kankim benim tepelere çıkmış. Mama burada bak. Çıktığın yoldan in hadi. Oradan zor olur. <laughs> Gel tamam gel şöyle asmadan in gel.
İyi bakalım.
Asmadan çıkmış. Gel. Pis, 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 pis. Gel böyle. Gel. Gel. Gel böyle. Asmaya gel asmaya. Bu küçük minnoş da karnını doyursun. Peşimden gelirmiş. Arkamdan geliverdi. Tanıdı beni. Tanıyorlar artık beni.
Bir bunlar yer.
Hiç kıyamam ben bunlara. Ona doldururum ben şimdi.
Yazık çok acıkmışlar ya.
Kuzum benim aşkım. Bir de kahvemiz var hocam bizim.
Sabah verdim.
O nerede? Evde kodunuz geldiniz değil mi?
İçeride mi?
Evin önünde.
Evin önünde kahve.
Ona da vereyim şimdi. Çıkıyorsa vereyim.
Tamam kahveye de <laughs> alalım.
Hey yarabbim.
Ben
Belki bunlar kurtaracak öbür dünyada bizi.
Ha bu sarı nereden çıktı? Var bir de sarı var.
İnşallah.
Ya tabii ya, kedilere
şuradan atlı o kedi
Bunlar
sahip çıkılmaz mı ya?
takıldı onu.
dile gelecek ya inşallah.
Hani kahve nerede kahve?
Bunlar açım diyemez, susum diyemez.
Aynen. Aslında bunları besleyeceğiz.
Bize muhtaç ya.
Ya şu büyük kediyi bilmem de bunlar vallahi ölecekti.
Ben annesi olunca kıyamadım hocam bunlara hakikaten.
Kafası kadar yoğdu bunlar kaldığında.
Yani ufacık oluyorlardı.
Kocaman oldular ya.
Doğduğunda ufacık oluyorlar.
Hı hı. Ondan da
Şunu ölüydü, adam dirildi.
Yani.
onun kardeşi öldü.
Hiç canı yoktu.
Kardeşi öldü kardeşi.
Vay be.
Aç.
Dört taneydi bunlar.
Dayanamadı.
Analar ölmüş.
Pis, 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 pis.
Sesimi duymuş da arkamdan gelirmiş. Pis, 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 pis. <laughs> Millet beni bekliyormuş. Pis, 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 pis. Gelin bakayım, gelin. Şuna bak, şuna bak. Hadi. Pis, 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 pis. Oradakiler de gelsin. Pis, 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 pis. Bak duymadı. Ha, biri duydu. Gel. Pis, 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 pis. Gelin bakayım. Pis, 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 pis. Öbürü bir şey yiyor orada. Biri geliyor. Hadi gel. Geçelim şuraya. Yerimize geçelim değil mi? Hadi bakalım. Şu biraz çekingen, bunu buraya koydum. Tontişkalar da burada yesin. Motorun üstüne çıkmışlar ya. Pis, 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 pis. Gelin bakayım. Kuyruğunu diktin mi gene? Gel. Yavrularım burada. Tatlılarım benim ya. Tatlılarım. Hiç kıyamam. Güzellikler. Hadi bakalım. Van kedisi bu, Van. Göze bak, göze göze Van kedisi. Mavi, sarı. Hadi bakalım. Pek şaşkın bunlar. Pek şaşkın. <laughs> Dünyadan haberleri yok. Mama burada. Hadi. Anneniz yiyor bak. Tontişkolar. Şu da eski yavrusu herhalde ya. Öyle tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Şu diğer ekipten de gelenler oldu. Çağırınca buraya döktüm. Yakın zaten. Komşu ev. Onlar da burada biraz daha döktüm. İyi oldu. Orta. Gel göstereyim. Hadi orada, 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 orada. Hadi. Hadi. Ayağın dibinde. Koku geliyor bak. Koku geliyor, koku geliyor. Kokla, kokla. Hadi. <laughs> Anca kokuyla iş yaparsınız ya. Koku bir numaralı şey. <laughs> Bak orada sana buraya koydum şurada. Çekingen bu. Öbürü. Pis, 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 pis. Buraya gel şurada. Tamam gideyim yersin, tamam mı? Çağırdım, gel. Gel katıl ziyafete. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Şurada hazır zaten, gel. O da çekingen, gel. Tamam tamam. Sen yersin hadi, yersiniz hadi orada. Hadi toplu da koydum. Şuraya da koydum. O bakışını yerimsin. O bakışını. Sen mi olduk mu? Minyonlar. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Minyon anne kedi. Pis, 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 pis. Uy. Ne yaptık? Korkmayın, bu peşimi bırakmadı. Yeni bir kankim. Kaç kere karnını doyurdu, hala <laughs> yemiyor. Peşime geliyor. Uy, minyonlara bak. Minyonlara, minyonlara, minyonlara. Uy, kıyamam, kıyamam, kıyamam. Pamuk, pamuk, pamuk. Gel yavru. <coughs> Hadi. Gelin şöyle. Anca sevilmek istiyor. Sevgi görmemiş, hayatında ilk defa görüyor. Ne yapsın? İlk defa sevgi görüyor. İlk defa, ne yapsın? Çok şaşırdı tabii. Bırakmadı peşimi. Gitme diyor. Eve gitme diyor. Ah. O kadar zor ki sizi bırakıp gitmek. Bol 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 bol. Gelin. Mamiş verelim. Minyonlar orada yiyor. Tamam, ben seni seviyorum. Uy, yok böyle sevgi görmemiş. Ne yapsın? Şaşırdı tabii. Gitme diyor. Hep böyle böyle sev diyor. Hiç kıyamam. Kaç sokaktır peşimde. Kaç sokaktır. Önce çekindi tabii. Bal küpleri. Vay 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 vay. Dedim ya, hiç bırakmasam sizi. Hiç. Hep beraber yaşasak. Vay. <laughs> Ben nereye, bu oraya. Hadi minyonlar yesin. Çok uzaklaştım. Bölgenden çok uzaklaştı. Kaybolma. Kaybolmazsınız da. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bal küpü. Pis, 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 pis. Ki. Ne yaptın? Pis, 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 pis. Minnoşa bak, minnoş, minnoş. <laughs> Buradayım, gel gel.
Gömüldü. Küçük gömüldü mamaya. Su da iç, tamam mı? Su içmeyi unutma. Bak anne kedi hala ben duymadı. Pis, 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 pis. Geçsene. Kaç gündür neredesin? Seni düşünüyorum. Ne yaptın? Yavruların nerede? Yavrularını besliyorum, seni göremiyorum. Seni besliyorum, yavrularını göremiyorum. Gerçi büyüdüler bayağı. Anne kediyi gördük. Yavrular da burada ama inşallah iyilerdir. Acıktık mı? Gel tatlım. Yağmur çiseliyor. O yüzden şu çöpün altına dökeyim. Ortalık yaş. Gel şurada bir kuruluk var. Oraya koydum, döktüm. Ye, tamam mı? Bal küpü. Döktüm bak burada mama, tamam mı? Hadi gel. Yağmur hızlanmadan gel tatlım. Hadi. Yağmur çiserken ağacın altına mı sığındın? Gel. Pis, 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 pis. Hortumdan korktu. Gel. Bal küpü. Gel. Beyaz prenses yesin güzelim benim. En kuru yere döktüm. Şuralar ıslak biraz daha. Yollar mallar ıslak. Ağacın altına mı sığındın sen? Hiç kıyamam. Binaların diplerine yapın abi şuralara. Kedi kulübeleri. Hiç kimsenin aklına gelmiyor. Şu araç öyle bir ses çıkarıyor ki yasaklanmalı. Daha doğrusu motoru, su motoru galiba, aşırı ses çıkarıyor. Felaket. Millet o ses çekmek zorunda değil. Daha kaliteli motor takılmalı, gürültü olmamalı. Bak uzaklardan geliyor ses her yerden. Şu ses işte. Kimse çekmek zorunda değil. Bekle güzelim, geliyorum gel. Çöpe çıkmış. Pis, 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 pis. Geldim tatlım, gelin. Kuru bir yerde pek yok ama şöyle bir kenara şey yapalım. Gelin gelin. Seninki arkada arkada. Arkaya geri git. Geri git. Bak orada sana ayrı döktüm. Geri git. Gel. Pis, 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 pis. Hadi. Ha, devam et.
İki tarafta gel, tamam gel göstereyim. Gel. Gel. Balım burada bak, burada burada. Gel balım. Bak ayağımı koydum, bak ayağımı koydum. Bak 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 ayağıma bak, ayağıma ayağıma. Hiç kıyamam. Tamam. Bak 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 bak. Ha şöyle yumul. Çok acıkmışsın zaten. Hiç kıyamam. Hızlı yiyin tamam mı? Yağmur seleyerek yağıyor. Allah'tan şarıl şarıl yağmıyor. Ama belli olmaz. Hadi bakalım sen de burada ye. Burası kuru sayılır ağacın dibi. Pis, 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 pis. Gel sen de gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, pis, pis. Siz de gelin. Hadi orada orada. Kankişler hadi. Arkanda hadi geç. Orada orada bak. Tamam sen oradan ye. 3-4 yerde var orada. Gel sen de arkaya geç. Kömür burada yiyor. Hadi. Çekindi biraz. Tamam çekindi. Arkanda var. Şurada var. Geç bu tarafa. Sen de arkaya geç. Tamam yersiniz zaten. Hiç kıyamam. Tamam dön ortaya gir. Ortaya gir o zaman. Görmüyorlar. Tamam ben bir gideyim. Balım geç bu tarafa. Öbürü gördü tamam. Bir sen kaldın. Şurada duruyor. Hadi tamam. Pis, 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 pis. Gelsene. Pis, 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 pis. Minnoş gel. Pis, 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 pis. Pis, pis. Şuraya koyacağım gel. Pis, pis, pis. Şuraya iyi. Balım bak oraya döktüm. Mama orada. Pis, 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 pis. Hadi balım. Pis, pis, pis. Geçin oraya. Orada tamam mı? Hadi vercik aferin ye. Çağırınca gelin böyle. Şu şadırvanın içine girmiş ya. Rüya mı görüyorum sandım. Su içmeye girmiş herhalde. Bak su ne kadar önemli. Her yer ıslak gerçi ama tabii temiz su lazım. Yağmur seliyor. Bal küpü. Pis, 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 pis. Akşam yemeğini ye tamam mı?